Müyesser Yıldız, kim olursan ol gel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hariç. Hafta başında iki bin yirmi üç ve ötesinde akil ve müşfik Türk diplomasisi temasıyla on üçüncü Büyükelçiler Konferansı gerçekleştirildi. Erdoğan, konferansın açılışında yaptığı konuşmada çeşitli iç ve dış politika konularına değindi. Dünya çapında yerleşik yedi milyon Türk vatandaşının hak ve çıkarlarının öncelikli koruyucularının büyükelçiler olduğuna dikkat çekip, sizlerden insanımıza daha çok sahip çıkmanızı, vatandaşlarımızın hakkını, hukukunu, onurunu her şart altında kararlılıkla savunmanızı bekliyorum dedi. Büyükelçileri iki bin yirmi üç seçimlerinin suhuletle ülkemize, milletimize ve demokrasimize yaraşır şekilde düzenlenmesi noktasında görev bile verdi. Ancak en temel milli davamız olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusuna hiç girmedi. Bu arada şunu vurguladı. B M, AGİT, NATO, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Türk Devletleri Teşkilatı gibi platformlarda sözünün ağırlığı olan bir ülkeyiz. Konferansta Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da konuştu. Bakan Çavuşoğlu, Kıbrıs Türk halkının gasp edilen hakkını savunduklarını belirterek şunları söyledi. Bugüne kadar tüm olumlu yaklaşımımıza rağmen başta A B olmak üzere sözlerinde durmayarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ve Kıbrıs Türk halkını izole etmeye çalışıyor. Ama bizler Türk Hariciyesi, Türkiye Cumhuriyeti olarak Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın liderliğinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını tüm dünyada savunmak için çaba sarf ediyoruz. Aynı şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daha fazla görünür olabilmesi, daha fazla misyon açabilmesi, uluslararası örgütlerde statü elde edebilmesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti pasaportlarının da tanınması için çaba sarf ediyoruz. Her alanda, her platformda olumlu netice aldığımızı söyleyemeyiz. Zorluklarını biliyoruz ama bu mücadelemizi de sürdürüyoruz. Çavuşoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın Konya'da düzenlenen beşinci İslami Dayanışma Oyunları için Türkiye'ye geldiğini, bir sürpriz yaparak bu vesileyle konferansa hitap ettiğini açıklarken de Tatar'ın bu oyunlara katılmasının ve yıl sonunda Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci statüsü elde etmesinin bundan sonra yapacakları çalışmalar için hem umut hem ışık olacağını kaydetti. Cumhurbaşkanı Tatar'sa silah zoruyla bizi dışarı atanlar bilmelidirler ki Kıbrıs halkı zorunluluktan kendi devletini kurmuştur. O devleti aşama aşama geliştirmiştir. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak Kıbrıs halkı kendi egemenliğinde ısrarlıdır. Egemenlik fevkalade önemlidir deyip şu mesajları verdi. Rum tarafını sıkıştırmanın yolu attığımız adımları daha büyük bir kararlılıkla ileriye taşımaktır. Maraş açılımını daha fazla geliştirmektir. Kendilerini gerektiğinde rahatsız etmektir. Çünkü onlar bizi hep dar alana sıkıştırmaya çalışıyor. Biz de o dar alanı kırarak ileriye gitmek durumundayız.
Tatar ve Çavuşoğlu'nun bu konuşmaları yaptığı günün akşamında Erdoğan, İslami Dayanışma Spor Federasyonu ve İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelerin katılımıyla Konya'da düzenlenen beşinci İslami Dayanışma Oyunlarını başlattı. elli altı ülkeden dört bin iki yüz sporcunun katıldığı oyunların açılışı Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla başladı. Protokol üyelerinin stada gelmesiyle İstiklal Marşı okundu, Türk bayrağı göndere çekildi. Erdoğan ve Tatar başta olmak üzere protokoldekiler Türk bayrağı salladı. Sporcuların geçişinde Türk kafilesinden sonra en fazla alkışı Azerbaycan ve Filistin aldı. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Türkiye'mize yaraşır bir şekilde, tüm İslam alemine layık bir şekilde mükemmel bir organizasyonu gerçekleştireceklerini anlattı. Uluslararası spor organizasyonlarının sadece bir sportif etkinlik olmaktan öte, ülkeler arasındaki bağın güçlendirilmesine vesile olduğuna dikkat çekti. Törenden sonra Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüştüğünü de kaydedip sadede gelelim. Kıbrıs milli davamız ya. Söz konusu oyunlarda herhalde Türk kafilesinden sonra belki ondan da fazla K K T C'li sporcuların alkış alması gerekirdi değil mi? Ama alkışlanamadılar. Çünkü bu oyunlara K K T C'li sporcular katılamadı. Sebep Erdoğan'ın sözünün ağırlığı olan bir ülkeyiz dediği platformlardan İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik ambargolarını sürdürmesiydi. Düşünebiliyor musunuz? Ev sahibiyiz ve yavru vatanımızın sporcularını ülkemize getirmeyi başaramıyoruz. Peki bu vahim tablo kaç kişiyi rahatsız etti? Yazarlardan başlayalım. Takip edebildiğimiz kadarıyla sadece Yeni Çağ'dan Hüseyin Macit Yusuf, Konya skandalı konusunda Ankara'yı değil Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetimini eleştirdi. Karardan eski Gençlik ve Spor Genel Müdürlerinden Mehmet Atalay da Kim Olursan Ol Konya'ya Gel başlıklı yazısında uzun uzun söz konusu oyunların anlam ve önemine değinip bir cümleyle şu dilekte bulundu. Sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni üye yapmak ve organizasyonun bir parçası haline getirmek için sempatik bir diplomasi uygulanmalı. İktidar yazarlarından kimileri ise sadece sporcuların kıyafetleri ve açılış danslarına odaklanıp bu oyunların ne kadar İslami olduğunu sorguladı. Muhalefet partilerine gelince yine görebildiğimiz kadarıyla Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, oyunlarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sporcuların olmamasına dair işin esasına girip şu sözlerle tepki gösterdi. Ağustos bin dokuz yüz doksan birde İslam İşbirliği Teşkilatı'nda gözlemci üye statüsü kazanan Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, teşkilata üye ülkelerin dahil olduğu bizim ev sahipliği yaptığımız ve bin dokuz yüz seksende İzmir'de temsil edildiği İslami Dayanışma Oyunlarında bugün tek bir sporcuyla temsil edilmiyor. A K P iktidarı devletimiz ve milletimiz nazarında milli mesele olarak görülen bir varlık, hak ve adalet sorununu, Kıbrıs sorununu yine bir iç politik malzeme olarak değerlendiriyor.
İktidara geldiği gün toprak vermeyi dahi düşünebiliriz diyen A K P, iki bin üç iki bin dörtte olduğuna benzer şekilde Kıbrıs Türklüğü'nün hak ve varlık mücadelesini bir taraftan A B ile ilişkilerine, bir taraftan da Türkiye kamuoyunda başlattığı sözde yerli milli politikaya araç ediyor. Bugün başta Kapalı Maraş'ın açılması meselesi olmak üzere Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili her sorunu yerli ve milli söylemlere malzeme ediyor. Neticede bugün en temelde tanınma sorunu yaşayan Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, ev sahibi olduğumuz ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gözlemci üye olduğu bir birliğin organizasyonunda temsil edilmiyor. Sormazlar mı? Sen tanımıyorken kim tanısın? Konya'daki oyunları kimi dindarlar ve din adamları da eleştirdi. Ancak tahmin edileceği üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temsil edilmemesi değil, sporcuların kıyafetleri ve dans gösterileri sebebiyle. İşin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti boyutunun adını dahi anmadılar. Milli mesele ve dindarlık anlamında bir zihniyet farkını göstermesi açısından şu örneği vermekle yetinelim. Yunanistan isyanını papazlar başlattı. Rum-Yunan ikilisinin Megali İdea davasının öncülüğünü de yine papazlar yapıyor. Kendi ülkemizde gözümüzün içine baka baka Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yok sayılırken bakın Rumlar Kıbrıs konusunda ne gibi detaylarla uğraşıyor. Erdoğan'ın Konya'da Tatar ve Aliyev'le görüştüğünü belirtmiştik ya. İşte adamlar bundan bile rahatsızlık duydu. Yazılı bir açıklama yapan Rum kesimi Dışişleri Bakanlığı, Bakü yönetiminin bu davranışıyla kurumsal ilişki kurmaya çalıştığı A B'nin kurumsal çerçevesini görmezden geldiğini öne sürdü. Yani Azerbaycan'ı Avrupa Birliği ile tehdit etti. Hazır Tatar'la Aliyev'i bir araya getirmişken Erdoğan Aliyev'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımalarını isteseydi dememizin bir anlamı var mı yok mu? Yazısını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde iktidarda olan Ulusal Birlik Partisi Milletvekili ve Genel Sekreteri Oğuzhan Hasipoğlu'nun sözleriyle sonlandıran Hüseyin Macit Yusuf'a kulak verelim. Bu kafayla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtmak mümkün değildir. Ya kafalar değişecek ya da görev ihmali olanlar değişecektir. Hasipoğlu açıklamasını şu şekilde tamamlamıştır. dokuz Ağustos Konya trajedisi bize temenniden öteye gitmeyen beyanatlar vermek yerine ülkemizin gençlerine uygulanan spor ambargolarına son vermek için sistemli, proaktif, çözüm yaratıcı resmi bir politikanın ve buna bağlı olarak da bir eylem planının oluşması gerektiğini gösteriyor. Ez cümle bari açılış töreninde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı da sallansaydı. Yine de vakit çok geç değil. Konya'daki oyunlar on sekiz Ağustos'a kadar devam edecek. En azından kapanış törenine K K T C'li sporcuların gelmesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının dalgalanması sağlanmalı. Tabii Kıbrıs gerçekten milli davamızsa. Müyesser Yıldız.